Yüzün soğusun yapmayacak, göreceksin.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Volkan Barakuda, çoğunuzun bildiği üzere. Malum kış mevsimi geldi. Elbiselerin kalınlıkları arttı, ağırlıklarımız arttı ve balıkların geçiş yaptığı derinlikler değişti. Bugün güzel bir eşkin avıyla başlayacağız. Malum ben Kocaeli'deyim biliyorsunuz. Burada vurabileceğimiz balıklar kısıtlı. Ege, Akdeniz gibi popülasyonu çok fazla zengin değil. Kışın burada balık biraz daha derine gidiyor. Bazı türler sığlara gelir. Eşkina için konuşacak olursak biraz derinde, yani derin dediğim 21 metre. Buralarda agaşon veya taş altı yapılabilir. Ben agaşon yapmayı tercih edeceğim. Arkadaşlar şöyle de bir şey var. Derinlik arttıkça renkler değişime uğrar. Önce kırmızı renk, sonra turuncu. Yani güneş ışınlarının bu derinliklere ulaşamamasıyla alakalı aslında. Renkler değişime uğrar. Bakın eşkina var karşıda. Karagöz sürüleri sol tarafta ama onları göremeyebilirsiniz. Biraz karanlıkta. Eşkina 1,5-2 kilogram kadar. Evet, atış yaptık. Şimdi yavaşlatıyorum. Biraz da renk açtım. Bakın. Güzel bir atışla hemen taşların arasına girmeden, ipe de boşluk vermeden yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkarken de yine dikkat ediyoruz. Hani misina paletimize, bacağımıza, kemer, bıçak, dizgi herhangi bir şeye çapariz olmasın. Onlara dikkat edin. Bunu neden söylüyorum arkadaşlar? Çünkü bu durumlarla karşılaştık, şahit olduk. Heyecan olabiliyor. Misina bu şekilde elimize ayağımıza dolanabiliyor. Heyecan yapmayacaksınız. Heyecan yapılacak bir durum yok artık. Şu an satıhta nefeslenirken aynı zamanda balığı çekiyorum. Eşkina gayet güzel.
Atış noktası biraz riskli gibi ama oradan yırtmadı. Nadir de olsa bazen yırtabiliyorlar tabii ki. Balığımız bu arkadaşlar. Çok güzel bir boy. Parıl parıl parlıyor. Şimdi bu hayvanı söndürelim. Söndürmek derken artık tamamen hayatla bağlantısını kesmek. Daha fazla acı çekmesin. Bu şekilde tek hamlede söndürebilirsiniz. Tüfeği soranlar oluyor. Lokal ahşap 85 roller bir sistem var arkadaşlar. Şimdi yine kış balıklarından, gerçi yazın da bol var. Marmara'nın orfozu derler. Kikla balığı. Normalde bu balıklara atış yapmıyoruz ama atış yapmayı unutmayalım. Paslanmayalım diye nadir de olsa yemeklik bir iki tane alabiliyoruz. Burada da güzel bir aksiyon yaşatan kikla var. Derinlik 6-7 metre. Kışın balık vuracaksınız 6-7 metreden ya da 0-3 metreden levrek de vurabilirsiniz. Evet. Bayağı mesafeli atıştı arkadaşlar. Ona rağmen alabildik. Şu an beni de aşağı çekiyor, yani misinayı. Taşların arasına girip dolaştıracak. İzin vermiyorum. Etkiye tepki yapıyorum. Ben de kendime doğru çektim balığı. Zaten yavaş yavaş gücünü kaybediyor. Kikle bu arada çok güçlü bir balık arkadaşlar. Levrek demiştik. Levrek vuracaksanız kışın 0-3 metre arkadaşlar. Levrek yani kefal kadar basit bir balık aslında. Yani bir zorluğu yok. Levrek sadece nadir. Merasını bulmanız lazım. Arkadaşlar bu kikle var ya, ben bunu hiç sevmezdim. Yani bir kere denemiştim. Hiç sevememiştim. Ama sonra birkaç arkadaşımdan tarif aldım. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir balık aslında. Kışın özellikle. Bunlardan ayda birkaç tane vuruyorum. Öyle söyleyeyim. Daha önceden vurmazdım, artık vuruyorum. Tadı güzel çünkü. Evet, bir tane kikle aldıktan sonra avımıza tekrar devam ediyoruz. Bakalım bu sefer agaşon yapalım. Ne çıkacak karşımıza?
Bakın karagöz sürüleri yaklaşmaya başladı. Evet, geliyorlar. Güzel bir tanesini atış yaptık. Çok güzel bir atış. Şişi ve misinayı dolaştırmadan hemen yükselmeye başlıyorum. Arkadaşlar balığı güzel yerinden vurduğunuza eminseniz doğrudan yukarı çıkın. Hiç beklemeyin aşağıda. Çünkü o balık o can havliyle misinayı taşlara dolaştıracak. Şişi alıp kayaların arasına gidecek. Hiç gerek yok. Evet, karagözcük. Arkadaşlar bu balıklar kışın 17, 18, 19, 20, 21 bu metrajlarda gezerler. Yani ben sığlarda hiç göremiyorum kışın karagöz. Hep derine kaçıyor hayvan. Çünkü derinde sıcak su oluyor. Marmara'da özellikle Kocaeli, İstanbul. Söndürelim bunu da. Sonra üçüncü agaşonumuza geçelim. Bakalım burada ne karşılayacak bizi. Ha, bu agaşon değil. Burada 40 santimlik havalı zıpkını aldım elime. Dip balığı bakıyorum. Dip balığı dediğimiz kalkan, kırlangıç, pisi, dil balıkları. Su bayağı bir bulanık. Bakın aşağıda bir kırmızılık var, gördünüz mü? Evet, bu. Çok güzel bir kırlangıç. Hemen etrafa bakıyorum eşi var mı diye. Eşi falan yok. Bu da takribi 3 kilo, 3,5 kilo civarı bir kırlangıç. Kırlangıç avını çok seviyorum aslında. Araması zevkli. Yani onu aramak, bulmak ve tetik düşürmek çok hoşuma gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Bu da yine 9 metre falan derinlikteydi.
40 santimlik Cressi yine görevini yaptı.
9 metre.
Yani bu balıkta tahminimce 3 kilo vardır. 3,5 kilo. Tabii tahmin ediyorum. Yanılabiliriz. Şöyle bir şey.
Arkadaşlar bu canlılar vurulduktan sonra kanatlarını açarlar. Savunma mekanizması gibi düşünün. Bunun çorbası çok iyi. Gerçekten ultra kaliteli bir çorbası oluyor. Ben denemedim ama tattım. Yapan arkadaşlarımız olmuştu. Gerçekten süper. Ben bunu genelde fırına atıp o şekilde tüketiyorum. Çorbayla falan uğraşamayacağım.
Evet arkadaşlar. Kırlangıç balıkları dip balıklarıdır. Yani gördüğünüz gibi yatar, kumda yatarlar. Avı da çok basittir. Yani önemli olan burada kırlangıcı görmenizdir arkadaşlar. Vurmakta bir şey yok zaten. Evet.
Evet, şu gördüğünüz ufak zıpkın bu tarz avlar için yeterli arkadaşlar. 40 santim Cressi. Burada da Badim Görkem Gürsoy dalış yapıyor. Arkadaşlar video buraya kadardı. Bir dahaki hafta farklı avlarla görüşmek üzere. Kanala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve kendinize çok iyi bakın. Kışın biz sizin yerinize dalıyoruz. Zaten paylaşıyoruz her şeyi. Merak ettiğiniz sorular ve önerileriniz varsa lütfen yorumlarda bildirin. Hepinize selamlar, saygılar.